Kişniş, tarihten günümüze şifalı bir bitki. Kişniş, Coriandrum sativum, maydanozgiller ailesine ait, hem tohumu hem de yaprakları kullanılan aromatik bir bitkidir. Orta Doğu, Akdeniz ve Asya mutfaklarında binlerce yıldır yerini almıştır. Eski Mısır'da tıbbi amaçlarla kullanıldığına, hatta Tutankhamun'un mezarında kişniş tohumlarına rastlandığına dair bulgular vardır. Bu da kişnişin sadece mutfakta değil, şifa kültüründe de önemli bir yere sahip olduğunu gösterir. Kişnişin faydaları. Sindirim sistemine etkileri. Kişniş tohumu, sindirim enzimlerini uyarır, gaz ve şişkinliği azaltır. İshal ve mide kramplarına karşı geleneksel olarak kullanılmıştır. Bağışıklık gücü. İçerdiği antioksidanlar, kercetin, flavonoidler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Antimikrobiyal etkisi sayesinde vücudu zararlı bakterilere karşı korur. Kan şekeri ve kolesterol dengesi. Bilimsel araştırmalar, kişniş tohumunun kan şekeri seviyelerini düşürmede destek olabileceğini göstermektedir. Kötü kolesterolü, L D L azaltıp iyi kolesterolü, H D L artırıcı etkileri olduğu da belirtilmektedir. Antiinflamatuar özellikleri. Romatizma ve eklem ağrılarında geleneksel olarak çay veya yağ formunda kullanılmıştır. Vitamin ve mineral zenginliği. Kişniş yaprakları C vitamini, K vitamini ve potasyum açısından zengindir. Tohumları ise demir, magnezyum ve lif açısından değerli bir kaynaktır. Kişniş nasıl tüketilmeli? Yemeklerde baharat olarak, tohumları öğütülerek çorbalara, et yemeklerine ve ekmeklere eklenebilir. Yeşil yaprak halinde, salatalarda, soslarda ve garnitürlerde kullanılabilir. Çay olarak, bir tatlı kaşığı kişniş tohumu ezilip kaynar suyla demlendiğinde sindirim için faydalı bir içecek olur. Yağ formunda, aromaterapi ve masajlarda kas gevşetici olarak kullanılabilir. Aşırısının zararları. Alerji riski, bazı kişilerde cilt döküntüsü ve kaşıntıya sebep olabilir. Düşük tansiyon, fazla tüketildiğinde tansiyonu aşırı düşürebilir. Baş dönmesi ve uyku hali, yüksek miktarlarda kişniş tüketimi merkezi sinir sistemini yatıştırarak sersemlik yaratabilir. Hamilelikte dikkat, yüksek doz kişniş tüketiminin rahim kasılmalarını tetikleyebileceği için gebelerde doktor kontrolü olmadan kullanılmaması gerekir. Dikkat edilmesi gerekenler. Doğru doz, günlük tüketim genelde bir iki tatlı kaşığı tohum ya da bir avuç taze yapraktan fazla olmamalıdır. Alerji testi, daha önce hiç kullanmamış kişiler küçük miktarlarla denemelidir. İlaç etkileşimleri, diyabet ve tansiyon ilaçlarıyla birlikte fazla kullanılmamalıdır. Tazelik, baharat olarak kullanılırken öğütülmüş değil, taze öğütülmüş tohumlar tercih edilmelidir.
Kişniş, antik çağlardan bugüne kadar hem mutfakların hem de doğal tedavi yöntemlerinin vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Sindirim sistemini desteklemesi, bağışıklığı güçlendirmesi ve kan değerlerini düzenlemesiyle dikkat çeker. Ancak, her bitkisel ürün gibi kişniş de ölçülü ve bilinçli kullanılmalıdır. Digitalbilgin kanalında bu yazıyla birlikte kişnişin bilinmeyen yönlerini keşfettik. Öğrencilere, araştırmacılara ve merak eden dostlara faydalı olacak bu eser, bilginin kalıcı bir dijital arşivine katkı sağlıyor.